Bugün sizi bilgi dolu, ilginç ve keşiflerle dolu bir yolculuğa çıkarıyoruz. Derin bir nefes alın, gözlerinizi kapatın ve zihninizi öğrenmeye odaklayın. Dünyamız, yüzeyinin yalnızca %29'u karalarla kaplı olsa da, gezegenimizin ekosistemleri inanılmaz çeşitlilik gösteriyor. Okyanuslarda yaşayan canlı türlerinin yaklaşık %91'i henüz bilim tarafından tanımlanmamış durumda. Bu, okyanusların keşfedilmemiş bir evren gibi olduğunu gösteriyor. Derin denizlerde yaşayan canlılar hem biyolüminesans ile ışık saçıyor hem de ekstrem basınç ve sıcaklık değişikliklerine uyum sağlayabiliyor. Örneğin, ışık saçan deniz anası Aequorea victoria kendi vücudunda yeşil floresan protein üreterek hem avını çekiyor hem de kendini savunuyor. Bu protein, modern biyoteknolojide hücre görüntülemede devrim niteliğinde kullanılıyor. Karasal yaşamda ise hayvanlar birbirine şaşırtıcı benzerlikler gösteriyor. Filler yalnızca duygusal bağları ve sosyal zekalarıyla değil, aynı zamanda su içme ve yiyecek arama davranışlarıyla da primatlara benzer özellikler sergiliyor. Yunuslar, sosyal öğrenme ve problem çözme yetenekleri sayesinde karmaşık topluluklar oluşturabiliyor. Bazı türler, alet kullanımıyla beslenme stratejilerini geliştiriyor. Biyolojik çeşitlilik yalnızca hayvanlar ile sınırlı değil. Bitkiler, çevresel streslere ve değişimlere karşı inanılmaz uyum yetenekleri geliştirmiş durumda. Örneğin, bazı kaktüs türleri suyu depolarken fotosentez sırasında sadece gövde yüzeyini kullanıyor ve gece açığa çıkan su buharını minimize ediyor. Orman ekosistemlerinde mantarlar ve ağaçlar arasında kurulan mikoriza ağı adeta bir yeraltı interneti gibi çalışıyor. Besin ve sinyalleri paylaşarak ekosistemin sağlığını koruyor. Gökyüzüne baktığımızda evrenin büyüklüğü insanı hem küçültüyor hem de hayran bırakıyor. Samanyolu galaksisinde yaklaşık 100 milyar yıldız bulunuyor ve her yıldızın etrafında gezegenler olabiliyor. Dünyamız gibi yaşam barındırabilecek koşullara sahip gezegenlerin sayısı ise milyarlarca olabilir. Uzay araştırmaları yalnızca uzak yıldızları değil, aynı zamanda kendi güneş sistemimizdeki uydu ve asteroidleri de inceliyor. Örneğin Europa ve Enceladus gibi uyduların yüzeyinin altında okyanuslar bulunuyor ve burada yaşamın izleri olabileceği düşünülüyor. Depremler ve volkanik faaliyetler, yeryüzünün dinamik yapısının kanıtları. Dünya kabuğu, dev tektonik plakalar tarafından şekillendiriliyor ve bu plakalar birbirine sürtünürken enerji birikiyor. Bu enerji ani bir şekilde serbest kaldığında depremler oluşuyor. Dünyada her yıl milyonlarca küçük sarsıntı gerçekleşiyor. Bunların çoğu insan tarafından hissedilmiyor. Ancak gezegenin sürekli hareket halinde olduğunu hatırlatıyor. Atmosfer olayları da doğanın gücünü gösteriyor. Aurora Borealis ve Aurora Australis, güneşten gelen yüklü parçacıkların dünyanın manyetik alanıyla etkileşime girmesi sonucu oluşuyor.
Bu ışık oyunları sadece güzel değil, bilim insanlarına manyetik alanın ve atmosferin yapısı hakkında bilgi sağlıyor. Kasırgalar, hortumlar ve tsunamiler gezegenin enerji dağılımını ve iklim dengelerini şekillendiriyor. İnsan vücudu ve zekası da bilgi açısından büyüleyici. İnsan beyni yaklaşık 86 milyar nöron içeriyor ve her nöron ortalama 7000 bağlantı yapabiliyor. Bu bağlantılar düşünce, hafıza ve öğrenme süreçlerini mümkün kılıyor. Ayrıca insanların çevresel uyarıcılara verdiği tepkiler ve toplumsal davranışlar, evrimsel süreçlerin sonucunda karmaşık bir şekilde şekillenmiş durumda. Sosyal öğrenme, kültürel aktarım ve dil kullanımı yalnızca insanlarda değil, bazı primatlarda ve yunuslarda da gözlemlenebiliyor. Hayvan davranışları, ekoloji ve evrim açısından birçok ipucu sunuyor. Örneğin, karıncaların koloniler halinde çalışması ve kaynakları paylaşması, iş bölümü ve organizasyonun doğal bir örneğini gösteriyor. Termitler, karmaşık yuvalarıyla doğal klima sistemleri yaratıyor. Bu yapıların ısı ve nem dengesi, bilim insanları için sürdürülebilir mimari tasarımda ilham kaynağı oluyor. Bal arıları, dans diliyle kolonilerindeki diğer bireylere çiçeklerin yerini ve mesafesini bildiriyor. Bu davranış hem iletişim hem de toplumsal organizasyon açısından şaşırtıcı bir örnek. Denizlerin en derin noktalarına indiğimizde, Challenger Deep gibi bölgelerde 10.900 metreye kadar inebilen su canlıları bulunuyor. Bu canlılar, yüksek basınca ve aşırı soğuk suya uyum sağlayacak özel proteinler ve metabolik sistemler geliştirmiş durumda. Bu adaptasyonlar, biyoteknoloji ve tıp alanında araştırmalar için önemli örnekler sunuyor. Evrenin ve doğanın karmaşıklığı, insanın merakını sürekli canlı tutuyor. Kuşların göç yolları, balinaların iletişim yöntemleri, bitkilerin fotosentez süreçleri, minerallerin kristal yapıları, atmosferin elektriksel aktiviteleri ve denizlerin bilinmeyen derinlikleri her biri ayrı bir keşif alanı sunuyor. İnsanlık, bilim sayesinde bu karmaşıklığı anlamaya çalışırken, her yeni bilgi bir sonraki soruya kapı aralıyor. Gezegenimizdeki yaşamın çeşitliliği, ekosistemlerin dengesini anlamayı da gerektiriyor. Avcı ve av arasındaki denge, türlerin hayatta kalmasını sağlıyor. Örneğin, yırtıcı kuşlar, fare ve böcek popülasyonlarını kontrol altında tutuyor. Bu durum, tarım ve doğal çevre açısından hayati önem taşıyor. Mercan resifleri, deniz ekosistemlerinin en verimli bölgelerinden biri olarak binlerce türün yaşam alanı. Küresel ısınma ve kirlilik bu hassas ekosistemleri tehdit ediyor. Dolayısıyla koruma çabaları sadece çevre değil, insanlık için de kritik dönemde.